Sergi açılış konuşmasını yapmak üzere üniversitemizin Sayın Rektörü Profesör Doktor Arif Özaydın hocamızı kürsüye takdim arz ederim.
Evet sevgili hocalarım, merhaba. Öğrenci arkadaşlarım merhaba. Üniversite deyince tabii iki, üç tane şey akla gelir. Bir tanesi hoca, bir tanesi siz, bir tanesi kitap olmadan olmaz, sergi olmadan hiç olmaz. Ben genel olarak konuşayım. Aslında hocalara konuşurken diyorum ki dil, tarih, coğrafya, biyoloji bilmeden dünyayı anlayamayız. Hadi sizin için söyleyeyim, tarihi bilmeden hiçbir şey olmaz arkadaşlar. 100 yıldan bahsediyoruz. 98. yıldan bahsediyoruz. Tarih önemli. Niye tarih önemli? Dünü anlamadan bugünü hiç anlayamayız. Bugünü anlamadan geleceğimizi kurgulayamayız. Esas sanat, sanatsız millet olmaz. Sanat var, iyi ki sanatçılar var. Söz uçar gider. Konuştuk şimdi uçar. Keşke bunu sanata dönüştürebilsek. Ama sanat bir yetenek ya. Yani sanat çok çeşitli, çoklu zeka kuramları, sanat, yetenek. Yeteneklerinizle kalıcı hale getirdiniz. Tarihi, Antep'in tarihini ve Cumhuriyet'in tarihini galiba gezmedim ama kağıda döktünüz, görsel hale getirdiniz. Sözün görsel hale getirildiği sanattır diyebilir miyiz sanata? Sizlere başarılar diliyorum. Hocalarımı tebrik ediyorum. Cumhuriyet'in 98. yılında Gaziantep'in kurtuluşunun, milli mücadelenin verilişinin 100. yılında böyle bir etkinliği düzenleyen, başta Halil İbrahim Hocam olmak üzere, Sayın Dekanımız burada yok ama dekanımıza, dekan yardımcısı, böyle hocalarımıza, Emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
18 Haziran 1920'de Antep'teki mücadelenin sonucunda Fransızlar Büyük Millet Meclisi'ni tanımak zorunda kalırlar ve mütareke yaparlar. Bu bütün Güney Cephesi için geçerlidir. Bundaki ana unsur da Antep'teki mücahitlerin ortaya koyduğu inanılmaz mücadeledir. Bakın, Büyük Millet Meclisi kuruldu ama daha tanınmamıştı. Fransızlar Mustafa Kemal Paşa ile anlaşma sağlayarak ilk defa meclisin tanınmasına vesile oldu. Neresi oldu orada? Antep oldu. O işte 30 Haziran 1920, 30 Mayıs 1920 ile 18 Haziran arasındaki yerde burası da karakol oldu. Burası Cenanilerin konağıdır. Cenani Ali Efendileri ki Antep'in çok önemli bir geçmişine sahiptir. Burayı Türklerin ve Müslümanların, Fransızların ortak hareketliği karakol yaptılar. İçinde bulunduğumuz yer karakoldu. Çünkü Müslümanlara ve Fransızlara ait olan bir yer. O yüzden içinde bulunduğumuz mekanın ruhunu okuyarak, düşünerek hareket edersek biz inanıyoruz ki geleceğimiz çok daha uygun olacaktır. İçeride göreceğimiz resimler de bunların bir sonucudur. Malum kültür sanat dediğimiz şey toplumun ortak harcıdır. Başka hiçbir şeyle birleşemeyiz belki ama kültür sanatla birleşiriz. Bundan dolayı bu sergiyi çok önemsiyoruz. 100. yılında idrak ettiğimiz Antep savunmasında, 98. yılında idrak ettiğimiz Cumhuriyet'te atalarımıza ne kadar minnet etsek azdır. Eğer onların o mücadele olmasaydı biz şu an bu topraklarda olamayacaktık. Lütfen kendinizi kötü hissettiğinizde hep önce söylüyorum. 100 yıl önceki fotoğraflara bakın. Serv'in fotoğrafına bakın. Mondros Mütarekesi'ne bakın. Sykes-Picot Anlaşması'ndaki fotoğraflara bakın ve 100 yıl önceki o çocukların, kadınların bu ülkeyi kurtarmak için ortaya koyduğu mücadelenin fotoğraflarına bakın. O zaman kendinizi daha iyi hissedersiniz. 100 yıl devletler için çok küçüktür. 3 nesildir. Antep savunmasında, Maraş savunmasında o kadar çok şehit var ki, geçen de söyledik, her evden bir tane şehit çıktığı için çok sıradan. Biz şehitlerimizi ancak 1950'den 60'tan sonra anlamaya başladık. Çünkü sıradan bir işti. Gazilere soruyorduk biz, niye anlatmıyorsunuz? İnsan diyordu yaptığı savuşmayı anlatır mı? Ayıp sayıyorlar. Ama biz bu ruhu tekrar canlandırmak için siz öğrenci arkadaşlara bunu çok iyi vermemiz gerektiğine inanıyoruz. Bu açıdan bu serginin önemi Cumhuriyet'e denk geldiği için de çok büyüktür. Teşekkür ediyorum.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak başlatmış olduğu milli mücadelenin zaferle sonuçlanmasının ardından 29 Ekim 1923 yılında ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük mirastır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ben Gaziantep'leri gözlerinden nasıl öpmem ki? Onlar yalnız Gaziantep'i değil, Türkiye'yi de kurtardılar" şeklindeki sözleri Antep savunmasının Kurtuluş Savaşı'mızın kazanılmasındaki rolünü ortaya koymaktadır. Bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, tüm silah arkadaşlarını ve şehitlerimizi, Antep'i Gaziantep yapan fedakar ecdadımızı minnetle, saygı ve rahmetle anıyor.
Güzel Sanatlar Fakültesi olarak bize düşen görev de bu amaca ulaşmak için gayret ve çaba göstermektir. Sizlere mutlu seyirler diliyorum. Değerli katılımcılara da katılımları için teşekkür ediyorum.
Bu sergi yalnızca Cumhuriyetimizin ilanı münasebetiyle değil, aynı zamanda Gaziantep ilimizin biliyorsunuz bu yıl bağımsızlığını, daha doğrusu kurtuluşunun 100. yılında kutladığımız bir yıla denk geliyor. O sebeple sergimizin önemi bir kat daha artıyor. Sergimize katılan siz değerli Hazirun'un huzurunda öncelikle milli mücadelemizin başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını bu vesileyle minnet ve rahmetle anıyoruz.